Ya hocam <laughs> yani biraz dedin ya orada, sadece tek diyeceğim şey o biraz, yani lafın gelişi biraz dedin. Yani biraz değil, çok var etkisi.
Evet.
Olmaz olur mu hocam? Yani sonuçta dört tane mezhep kurucusunun dördü de erkek. E, artı Hanefi mezhebinde alalım, işte Ebu Yusuf, Muhammed gibi, yani e, sözü geçecek diğer kimseler erkek. Kütübü Tisa diyelim, dokuz meşhur hadis kitabı, dokuzunun yazarı erkek. Şiilerde on iki imam, on iki imamın on ikisi de erkek. Yani baktığımızda temel birçok kimsenin takip ettiği tarikatlar desek, tarikatların hepsinin kurucuları erkek. Halifeler erkek. Çok ender tarikatlarda bir kadın şeyler falan çıkmıştır ama bunlar istisnadır ve müthiş itirazlara da uğramıştır. Yani baktığımızda yöneticiler tarih boyunca tarikat gibi yapılardan, Şiilikten, Sünnilikten, hadis kitabından, tefsir yazarından, kelamcısı, yani hangi alan atsak tamamen erkek egemenliği olduğunu görüyoruz. Yani Hazreti Ayşe gibi bazı istisnalar var hadis rivayetinde başlangıçta. Bir de burada tabii şu soruyu da sormak lazım. Yani Cemel Savaşı'nda Hazreti Ayşe kazansaydı ondan sonra fıkıh, hadis kitapları nasıl şekillenirdi, farklı olabilir miydi?
Doğru.
Ee, o da ayrı bir soru. Yani benim de cevabına emin olmadığım bir soru ama yani bir şeyler farklı olurdu. Ne ne kadar olurdu emin değilim ama bir şeyler farklı olurdu gibi geliyor. Kısacası erkekler buraya hakim olunca kendilerini rahat ettirecek bir şeyleri erkeklerin de buraya sokmuş olduğunu söylememiz abartılı olmayacak. Bunu nereden çıkartıyoruz? E çok basit. Kur'an'da olmayan birçok yasak var. Kadının erkeğe itaati e, insanların Allah'a itaati gibi farzlaştırılmış. Yani cennetin vizesi birçok uydurmalarda kadınların kocasını memnun etmesinden e, veriliyor. Kur'an'da farz kılınan hususları bile e, kocanın iznine bağlamışlar. Bu korkunç bir şey. Yani Kur'an'da anne babanın hakkının gözetilmesi geçiyor.
Evet.
Şimdi hadislerde öyle bir şey var ki anne babası hasta bile olsa bir kadının, kocası izin vermezse binanın işte alt katında bile olsa da, bakın aynı binanın alt katına inip anne babasına yardımcı olması hastayken bile kadının babasının cenazesine bile gitmesi bu ifadelerde geçiyor. Benim abarttığım ifadeler değil, bazıları öyle zannedebilir. Kadının yasak. Ya Kur'an'da anne baba hakkı var. Geçiyor, anne babaya iyilik etmek geçiyor. Yani sen Kur'an'ın bu farzını koca nesedecek, yani ortadan kaldırabilecek bir hüküm veriyorsun.
İhsan emri var.
Şimdi buna benzer birçok hüküm uydurun. Burada bakıyoruz uydurulanlar hep erkeklerin lehine. Hatta ben bazen de yarı şaka diyorum. Yarı şaka diyorum ama o da doğru. Yani bu ya, hadis kitaplarının yazarı kadınlar olsaydı e, veyahut da mezhep kurucuları kadınlar olsaydı o zaman biz erkekler olarak Allah bilir başımıza da neler gelirdi. Yani herhalde şuna benzer uydurmalar olurdu. Kim karısının bir lafını ikilerse cehennemde yerini hazırlasın. Kim karısını işte yeterince mutlu etmeden bir gün geçirirse melekler ona lanet eder falan. Buna benzer herhalde birçok hadis uydurulmuş olurdu. Hadis kitaplarında buna benzer şeylere tahminen tanık olurduk.
Tersini, bugün tersini konuşuyor olabilirdik.
E biz yani <laughs> o zaman bugün tersini de konuşuyor olabilirdik. Yani hep kadınlar yazdığı için başımıza bu gelmiş tarzı şeyler belki diyor olurduk. Ama vakanın nasıl olduğunu görüyoruz. Vaka böyle olmuş. Kadınlar aleyhine birçok uydurma olmuş. Nedenine baktığımızda bu son sözü söyleyenlerin erkek olması burada önemli. Çünkü şu var, literatürde baktığımızda siyer ilk dönemi anlatan hadis kaynaklarında kadınların kamusal alana aktif olarak katıldığı, işte yöneticilik, belediye başkanlığı gibi, topluluk yönetme gibi çok yöneticilikler dair her görevde bulundukları kaynaklarda geçiyor. Buna rağmen kadınlardan yönetici olmaması gerektiği gibi uydurmalar varsa, kadınlar aktif katılımını anlatan hadislere rağmen kadınlar işte erkeklerle bir arada hiçbir ortamda olmamaları gerektiği şeklinde bir yerde uydurmalar varsa ve her şey erkeğin iznine bağlandıysa, e, bunlara karar veren kitapların yaz- yazarları da erkekse, e, bunların ilişkisini görmek için çok zeki olmaya gerek yok.
Gerek yok.
Birazcık kendini kandırmadan o olguları incelemek bence bunu anlamaya yeterli olacak.
Evet, aklıma mesela Şuayb peygamberin iki kızının Musa peygamberle de konuşması geldi.
Evet.
Orada mesela Musa peygamber, efendim siz işte ikiniz de bana mahremsiniz, dolayısıyla konuşmayalım ya da kadınlar orada takvadandır, ağzımıza taş alalım da sesimizi duymasın, herhangi bir konuşmaya girmeyelim de demiyorlar.
Tabii ki. Tabii aslında bu ko...
Belkıs kıssasını vermişsiniz ama Kur'an'da buna benzer başka e, şeyler de hocam.
Tabii. Tabii ki.
Örnekler.
Hocam işte bunlar yani işin doğrusu bunlar bile korkunç yani. Biz kadının erkekle konuşulabileceğinle ilgili delil göstermek zorunda kalıyoruz. İlk dönemde iç içe bu kadar olay var.
Maalesef.
Kur'an'da hiçbir yasak yok. Kur'an'dan işte dediğin kıssayı buluyoruz. Hazreti Musa ile gelip konuşan işte kadınlar var. Hazreti Musa da onlarla konuşuyor. Diyoruz ki ya bak kadın erkekle konuşuyor. Kadın da erkekle konuşmaktan çekinmeyin. Siz kendinize sözünün adabını bilin yani her zaman bilin ama yani sonuçta erkekle konuşmak diye bir haram yok diyoruz. Ama yani bunu Kur'an'dan göstermek zorunda kalmamız bile yani üzücü bir olay. Bu kadar bariz bir şey göstermek zorunda kalmamız ama durum bu olunca bunu da gösteriyoruz. Hatta ben bir kere de işte şeyi gösterdim. Hani kadınlar erkeklerin yanında gülmesinler falan filan şeklinde piyasada laflar yayılınca işte şeyi göstermek zorunda kaldık. Yani e, Hazreti İbrahim'in konukları erkek suretinde gözüküyor. Melekler bir haber götürüyor. Karısı bir şey onlar konuşması üzerine duyuyor ve ona gülüyor. Diyoruz ki bak ya kadın erkekleri gördü orada, erkeklerin yanında güldü. Kur'an'da kadın erkeklerin yanında güldü ifadesi varken sen kadınlara erkeklerin yanında başka yanında gülmemeli nasıl diyorsun diyoruz. Şimdi bir yandan bunu Kur'an'dan göstermek bir incelik, güzellik ama diğer taraftan bunu göstermek zorunda olmamız, yani kadının gülmesinde sorun yoku ispat etmek durumunda olmamız da trajikomik mi diyelim ne diyelim artık hocam, onu da hocam sen düşün.
Kesinlikle. Maalesef.
<laughs>
Ne yazık ki.